Şimdi 1, 2, 3 başlayın.
Çocuklar bakın hazırlandık. Şimdi çıktık gidiyoruz.
Çekin bakalım kızağınızı.
Kendileri kızaklarını taşıyacaklar. Gidiyoruz bakın asansöre doğru. Kayak pistine gidiyoruz şimdi hep beraber. Fatih Selim'le beraber Yusuf gidiyorlar.
Bu çok güzel bir makina.
Asansöre geldik. Hemen asansöre bineceğiz. Kaçıncı kattaydı pist?
Üçüncü kata çıkacağız.
Üçüncü kata çıkacağız. Oradaymış piste çıkış. Karlarla buluşmaya çok az kaldı. Çok sabırsızlanıyorum. Fatih Selim'le Yusuf kızağa buradan bindiler.
Hadi ayaklarınızı içine koyun.
<laughs> Biraz öne git. Öne git, evet hadi.
Ayaklarını öne doğru koy. Heh. Hadi gidiyoruz.
Koy bakalım.
Oo, çok ağır oldular, gitmiyor. Yusuf in sen.
Yusuf biraz sen biraz sen, tamam mı, sırayla.
Siz karda ikiniz beraber gidebilirsiniz de burada gitmiyor.
Şimdi in bakalım Yusuf'cum biraz. Çok ağır oldu. Fatih Selim azıcık gidecek, sonra seni bindireceğiz, tamam mı?
Hadi bakalım.
Sırayla.
Hadi tutun Fatih'ini.
Fatih Selim kaya kaya gidiyor. Bakın nasıl gidiyor, bakın bakın. Fatih Selim şimdi sıra Yusuf'ta. Dur dur. Şimdi Yusuf'ta.
Yusuf gel.
Yusuf sıra sende.
Yusuf gel hadi.
Yusuf küstü ama. Yusuf sıra sende, gel hadi. O zaman biz gidiyoruz.
Gel. Tamam sen kendin bineceksin, gel. Yusuf hadi tutun hadi.
Hadi Yusuf gel. Yusuf'cum sırayla dedik ama tamam, şimdi sıra sende.
Bin hadi bin.
Binebilirsin. Hadi.
Halıda iki kişi çok ağır oluyor. Ondan dolayı.
İki kişi çok ağır olduğu için enişten taşıyamıyor sizi ikinizi birlikte. Bak ne güzel, şimdi de Yusuf gidiyor.
Evet şimdi binebiliriz bakalım. Git alın.
Çok iyi oldu. Biraz daha.
Halı karda gideceğiz oğlum şimdi. Hadi karı çıktık zaten.
Tamam, şimdi gidiyoruz. Artık karda hiç böyle bir problem olmayacak. İkiniz birlikte kayacaksınız. Kavga olmayacak. Geldik geldik. Ve <laughs> geldik. Hadi çocuklar şimdi kayak zamanı. Kaymadan gidin. Dikkatli dikkatli. Yavaş yavaş. Ne kadar çok kar var bakın. Her yer çok güzel. Karlarla dolu.
Fatih Selim geliyor kaya kaya. Yavaş yavaş geliyor bakın. Benim oğlum aşağıya doğru nasıl güzel kayıyor. Bravo. Çok iyi kayıyorlarmış. Feride ablasıyla Fatih Selim bakın ne kadar güzel kaydılar. Oğlum çok yüksekten dağın tepesinden mi geldin sen? Kayma gerçekleştirdi. Çok iyiydin. Bu ne kadar güzelmiş bu kızak. Harikaymış. Hadi şimdi başka bir şey yapacağız. Başka bir aktivite yapacağız. Gel bakalım. Bir de buz pateni. Oradan aşağıya doğru buz pateniyle böyle bir kayıyorlar çocuklar. Bizim de burada kızağımız var. Bakın hepimiz buna sırayla biniyoruz. Çünkü bir tane kızağımız var. Keşke bir sürü kızağımız olsaydı. Hepimiz aynı anda kaysaydık. Ne güzel olurdu. Fatih Selim ikinci defa kayacak. Geliyor şimdi. Yukarıya kadar tırmandı.